Evet, sevgili dostlar, sürpriz bir şekilde Tuzluca İdman Yurdu Kulüp Başkanımız Aziz Akkılıç da burada. Başkanım, kayıttayız. Neler söylemek istersin?
Merhabalar diyorum. Bütün Tuzlucalı hemşehrilerime selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Tuzluca çok güzel ama tabii ki bu sene çok sıcak bütün dünyada. İnşallah da artık sonbaharda gelmek üzere yavaş yavaş. Yeni geldik. İnşallah yine görüşmek üzere diyorum. Bütün dostlara, Tuzlucalı hemşehrilerimize, uzakta olanlara selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Biliyorum Kemal'ın benden beklentileri var. İnşallah en yakın zamanda da açıklamamızı Kısa ve öz, evet, kısa ve öz açıklamamız şu.
Kısa da olsa bir açıklama.
Biliyorsunuz malum bu sene karar aldık yönetimimle beraber. Maalesef maddi ve manevi sıkıntılar içinde takımlar zor bir durumda. Ekonomi biliyorsun ülkece malum. Tek başına bugüne kadar üstlendik sağ olsun. Sponsorlarımız da oldu. Ama onlar yeterli değildi. Biz bunun %70'ini cebimizden karşıladık 2 yılda. Ama maalesef o duyarlılığı Tuzlucalı iş adamlarımız göstermedi. Hemşehrilerimiz göstermedi. Üzüntüyle bunu belirtmek istiyorum. Tabii ki verenler oldu. İsimlerini saymak istemiyorum. Onlar kendilerini biliyor. Buradan onların hepsine şükranlarımı sunuyorum. Hepsi sağ olsun, var olsunlar ama inanın bu 5 kişiyle, 3 kişiyle, 10 kişiyle olmaz. Ben o zaman da demiştim. Bu bir sevdadır, bu bir gönül işidir. Bu ekonomisiz olmaz. Ama en azından ekonomiyle geçtim. Bir manevi değer verilmedikten sonra bu takıma, sahiplenmedikten sonra, baskılara göğüs germedikten sonra biz Iğdır'da, playoff'ta oynadık aslanlar gibi, şampiyon olduk, kupamızı aldık. İşte o meşaleyi de yaktık. Tarih boyu böyle bir şey Tuzluca yaşamamıştı. Onu da yaşattık Tuzluca'ya. İnşallah bu hikaye yarım kalmayacak diyorum. Canı gönülden dua ediyorum. Tuzlucalı isterse, Tuzluca gençler isterse, Tuzluca esnaf iş adamları isterse bu yaraya parmak basarlar. Günü geldiğinde bu bayrak yarışıdır. Ben olmazsam bile başka birisi bu bayrağı alır, daha ilerlere taşır inşallah. Biz zirvede bu işi bırakmayı düşündük. Çünkü hakikaten ekonomik şartlardan dolayı olmuyor yani. Bu sene dedik ki o zaman
Tabii başkanım, takımı şampiyon yaptınız. Yani damga vurarak tabii ki bir gönül isterdi ki takım çıksın.
elbette.
Ama dediğiniz gibi
Ben de üzülerek, evet ben de çok üzgünüm. Bu işte dediğim gibi futbolcular para istiyor, emek istiyor. Herkesin ihtiyacı var, çalışmayanlar var, işsizlik had safhada zaten çok futbolcularımızı biliyorsun o zaman kaybettik. Biz Iğdır'dan futbolcu transfer ettik. Bütün herkes bunlar şampiyon takımı futbolcuları. Herkes zarfı attı. Yeni takımlar oluştu biliyorsun. Piyasa allak bullak. Büyük teklifler aldılar. Bize de sağ olsunlar 8. aya kadar bizi beklediler. Ama ben de yalnız bırakılınca tek çarem onlara yol vermek zorunda kaldım.
Evet. Başkanım şimdi şampiyonluk parası diyorlar. TFF'den veya Iğdır Amatör'den şampiyonluk parası geldi mi? Bunu da bir açıklayayım, çok sordular.
Hayır, kesinlikle kesinlikle öyle bir şey yok. Biz o zaman şampiyon olmuş olsaydık Sayın Can Türk Alagöz Başkanıma buradan saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. O kendi bütçesinden, kendi rızasıyla belirli bütçe ayırmıştı bize. Onu artık şimdi şampiyon olan takım değil de İşte Iğdır Espor malumunuz Bal Ligi'ndeydi zaten. Orada kaldı diye, yerini korudu diye duyumlar almışız. Belki onlara yardım etmiştir. Ama bize o zamanlar demişti zaten Bal Ligi olsaydık siz bizim altyapımız olacaksınız inşallah. Büyük bir yardım edecekti. Ona şüphem yoktu. Ve bize de destek oldu sağ olsun. Bize o zamanlar iyi de bir, yani bu herkesin malum 70 bin lira para gönderdi.
Evet.
Ben bunu hiçbir zaman saklamadım. Ya, teşekkür ediyoruz. İyi paraydı. Biz de onun üzerine inan 2 onu 3 onu kadar da ben onun daha fazlasını 5 mislisini Tuzluca İdman Yurdu'na harcadım. 5 bin veren oldu. Belediye başkanımız o zaman verdi. Sağ olsun. Bunları prim olarak biz dağıttık zaten.
Evet.
Futbolcuların maaşı, yemesi, içmesi. Bugün bu şartlarda 300-500 bin liradan aşağı, 500 bin liradan aşağı olmazdı. Bu da tek başıma, bu da beni aşan bir şeydi. Kimse darılmasın, gücenmesin. Çünkü futbolculara da biliyorsun emek ister. Biz üzüntü sene takımımızı çıkaramadık. Çünkü ekonomi şartlardan dolayı.
Başkanım biraz da son olarak Kirve'de olduk. Mümtaz Taş'tan burada selamları gönderiyorum. Neler söylemek istersin kısa da olsa ve daha sonra da sohbetimizi bitirelim.
Tabii ki ben üzülerek söylemek istiyorum. İznimi bölemedim.
Evet.
Çünkü buraya da söz vermiştim. İşte bu futbolla alakalı. Yarın da düğünü var. Buradan Kirve'min mutlu gününü tebrik ediyorum. Biz gerekeni yaptık, gittik, ziyaret ettik. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Nice dostluklara diyorum. Gönlümüz, kalbimiz onlarla zaten. Bütün dostlara, uzakta olan hemşehrilere saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Peki Tuzluca TV hakkında?
Tuzluca TV deyip geçmeyin. Kemal Çakmak bir tanedir. Gerçekten birbirimizi sahiplenirsek yüceliriz. Yani Tuzluca'da hakikaten her yaraya parmak basan bir kardeşimiz bu kadar çalışmasına, emekçi olmasına rağmen Tuzluca TV'yi o zaman dediğim gibi patentini de aldırdık. Sağ olsun sponsor olan dostumuzdan. Evet, biz buna destek olalım. Haberleri ondan alıyoruz. Gelen eşi dostu alıyoruz. Hakikaten kolektif çalışmak lazım. Birlik, maddi ve manevi birlik olmamız lazım. Desteklerinizi esirgemeyin. Geleceğe bir yatırım olsun diyorum. Gençleri, Tuzluca'yı, ilimizi, ilçemizi haberleri ondan alıyoruz. Sağ olsun, var olsun diyoruz. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Dur.